Makyajım final halini göstermek istedim. Çok kısa ucuna koyarım belki bu videoyu diye. Böyle bir makyaj yaptım. Hello. Herkese selam. Ben Aslı. 50. girişimi yaptım. Umarım bu olmuştur. Değil mi? Herkese selam. <laughs> Selam. Bugün bir düğün hazırlığı var. Üniversiteden bir arkadaşımın, ofisten tanıdığım bir arkadaşımla evlenmesi üzerine davet edildiğim bir düğün organizasyonu için hazırlanacağım. Hem hukuk camiasından hem de üniversite camiasından çok fazla insanla karşılaşacağım için bir sürü anı geri geldi bugün. Böyle flashbackler yaşayıp durdum. Üniversitedeki Aslı'ya ne söylerdim diye düşündüm. Bugün ondan tamamen bambaşka bir insanmışım gibi hissediyorum. O bir yanımda birazcık duruyor hala. O Aslı'dan bir şeyler kaldı bana. Hem onun bugün burada olduğumuzu bilmesini istiyorum. Onunla konuşup bak buraya geldik, İyiyiz ve tadını çıkar zamanının demek istiyorum. Hem de ona vereceğim birkaç tavsiye var. Belli bir takım şeyler başına mutlaka geliyor. Sadece üniversitede değil, hayat boyu işine yarayacak tavsiyeler bunlar. Bir kere üniversite zamanları gerçekten hayatının bir daha geri gelmeyecek zamanlarından birisi. Aslında hayatın her dönemi gibi bir daha geri gelmeyecek zamanlardan birisi. Bu zamanın tadını çıkar, farkında olarak yaşa. Bence bir gününün bile boşa geçmesine, öylesine geçmesine izin verme. Ne kadar çok yaşarsan o kadar yanına kar kalacak. Ama neyi yapma? Eğlenirken, anın tadını çıkarırken orada kendini ben anın tadını çıkaracağım diye hırpalama. Bu ne? FOMO dediğimiz fear of missing out, yani dışarıda kalma korkusu, kaçırma korkusu ile kendini hırpalama. İşte herkes eğleniyor, hafta sonu kulüplere gidiyor. Kaçırır mıyım? Otursam evimde sessiz sakin bir gün geçirsem hafta içinde herkes ne yaptığını anlatırken konuşacak, dahil olacak bir şey mi olmaz? Mahrum kalma korkusuyla yapma. Aman bunu yaşamadan gidersem ne olur gibi de değil. İstediğin için, sana iyi geleceği için yap. Böyle hissettiğin şeyleri de yap gerçekten. Onları da es geçme. Bu söylediğim de beni ikinci noktaya getiriyor. 2. Dene. Ne kadar deneyebiliyorsan dene. Farklı şeyleri dene ve gör. Bir şeyi yapmış olmaktan değil, yapmamış olmaktan dolayı duyacağın pişmanlık emin ol çok daha büyük olacak. Ama yaşadığın her şey sana bir deneyim olduğu için en kötü ihtimalde geriye bakıp şunu diyeceksin. Böyle bir şey oldu ama bunu öğrendim. Yaşadığın her şey sana bir ders ama yaşamadığın hiçbir şey sana bir ders değil. Katkı sağlamayacak. Deneyebildiğin kadar farklı şey dene. Burada neyi yapmaman lazım? Bunun don't'u da her şeyi deneyeceğim, onu da yapacağım, bunu da yapacağım diye kendini tüketme. Ne diyorum ben sürekli? Ne yapıyorsan dengede yap. Evet, denemek güzel, keşfetmek güzel, yeni şeyler öğrenmek güzel ama kendine zarar veriyorsan, mesela dinlenmen gerekirken, ders çalışman gerekirken yok illa ben bu yeni kulübe gidip burayı deneyeceğim diyorsan yapma. Orada öncelik Önceliklendirmeni iyi kurman lazım. Senin için daha önemli olan o an ders çalışmaksa, uzun vadede getirisi daha çok olan ders çalışmaksa arada onu tercih et. Geri kalan zamanında da yeni şeyler denemeye özen göster. 3. Derslerine çalış. Bir anne atasözü. <laughs> Neden diyorum bunu? Ders çalışmak da bu olayın bir parçası değil mi? Bu akademik yolculuğun, üniversitenin. Ben üniversite hayatını 3'e bölüyorum. Akademik gelişimi, kişisel ve entelektüel gelişimi ve sosyal gelişimi. Sosyal gelişimden bahsettik. Ne dedik? Yap, et, çık, gör, dene. Bu esnada ama Jortingen. Sosyal ve kişisel gelişimine ne kadar önem veriyorsan aynı oranda akademik gelişimine de önem vermen lazım. Neden? Çünkü bu ileride sana lazım olacak. Çok uzak dönemde de değil. Daha üniversiteden çıkmadan zaten çalışmadıysan acısını çekmeye başlarsın. Çünkü akademik kariyer ne olursa olsun bir yerde karşına çıkıyor. Sosyal hayatınla, sporunla, arkadaş çevrenle, hobilerinle birlikte derslerini de yürütebilmiş misin? Bunu ortaya koymak önemli. Sadece ders yaptım, 4 ortalamam var. Hatta 5 üzerinden 10 yaptım. Wow, beni alın diye bir şey de yok. Sadece derse odaklanıp diğerlerini yapmamak ya da sadece diğerlerine odaklanıp dersi yapmamak eşit derecede işine yaramayacak. <laughs> O yüzden en iyisi hepsini dengede tutup dersi de 4'te 4 yapmak zorunda değilsin. 3.9'da olabilir, 3.5'da olabilir, 3 de olabilir ama çok 3'ün altına da düşme derim. Çünkü hani 4 üzerinden 3 güzel bir sınır. Hani yüksek lisans falan düşünecek olursan ilerideki yol seni nereye çıkarır hiç belli olmaz. Ola ki bir gün yüksek lisans yapmak istersin ya da prestijli bir yerde çalışmak istersin. O zaman sana ortalamanı sorduklarında 2 diye başlama lafa. Burada yapmaman gereken şey ne? Kendini sürekli derse verip hırpalamak. Bu da kesinlikle bence hiç sağlıklı bir durum değil. Tamamen sadece derslere odaklanmak, 4 üzerinden 4 yapmak için uğraşmak vesaire. Zaten sen sağlıklı, dengeli bir hayat sürersen, mutluysan, mentaliten de oturmuşsa, ruhsal sağlığın da yerindeyse bunların hepsini yaparken de 4 yaparsın. Ben bunu çok gördüm. Ama sen sırf ders çalışsan bile 4 yapamayabilirsin. O yüzden kendini hırpalama, anın tadını çıkar, derslerine de çalış. Buradan nereye geliyorum? 4. Ezberleme. Öğren. Öğrenme konusunda çok sıkıntı yaşamıştım. Çünkü neyi öğrenmem gerektiğini, neden öğrenmem gerektiğini ve bunu nasıl kullanacağımı bilmiyordum. Bunları bilmediğim için öğrenmek yerine ezbere dayalı gidiyordum sürekli. Ezberlediğim her şeyi unuttum. Şimdi sorsan şu an hukuki bir bilgim var mı? Error. Çalışıyorsun, bari ona ayırdığın vakit anlamlı olsun. Sırf çalışmış olmak için yapma. Gerçekten öğren. Yaptığın bir işe yarasın. İleride de sana zaman kazandırsın. Çünkü şu an yaptığın yatırım, bilinçli çalışma ve öğrenme, ileride o ezberlediğin şeyi geri hatırlama zahmetinden seni kurtaracak. Mantığı biliyorsun ya, onu bir şeyle bağdaştırdın ve aklına artık kazındı ya. Direkt beyin onu şak diye çıkaracak. Başka insanlar deftere, internete, şuraya buraya bakarken sen laps diye söyleyeceksin ve bu seni diğerlerinin önüne çıkaracak. Burada yapmaman gereken şey zaten ezber, söyledik. 5. Zamanının kıymetini bil. Zaman çok kıymetli. Sadece üniversitede değil, her yerde, her an kıymetli.
Ve geçen zaman inan o kadar anlamıyorsun ki. Time is a face on the water diye bir söz var yani. Su üzerindeki bir yüzdür. Anında dağılıp gidiyor. Bir bakmışsın buradasın. Ben bir bakıyorum üzerinden 7 sene geçti. Tam 7 sene önce bugün kayıt olmaya okula gittiğimi hatırlıyorum. Kavrayamıyorum. Zamanın çokmuş gibi düşünme. Her an yarın da bunların hepsi bir sona erebilir. Bunu aklında tut. İkincisi, üniversite dediğin 4-5 yıllık bir süreç. Çok hızlı geçecek. O yüzden olabildiğince zamanını etkili bir şekilde kullanmaya çalış. Ne yapıyorsun? Sabah uyandın. Abidik gubidik şeylerle vakit geçirme. Hemen sabah uyanıp eline telefon alıp böyle Instagram'da gezmeyle vakit geçirme. Kendini doldurabildiğin kadar doldur. Ne yaparsın? De bir şekilde güne başlarsın. Kahvaltını yaparsın. Dışarı çıkarsın. Aktivitelerin neyse onları yaparsın gün içerisinde. Ders mi çalışacaksın? Otur. 3 saatte de aynı şeyi öğrenebilirsin. Bir saatte de öğrenebilirsin. Ama onu bir saatte öğretecek metot neyse onu bul. Vaktini sürekli en etkili şekilde nasıl kullanabileceğini, yaptığın işlerden nasıl zaman arttırabileceğini, bu zaman tasarrufunu geliştirmeye bak. Artan zamanlarından kendine katabileceğin yeni aktiviteler, dinlenme alanı tanıyabileceğin bir alan oluşturacaksın. 6. Olabildiğince kendini geliştir. Her anlamda geliştir. Akademik anlamda da geliştir. Sürekli oku. Yeni çıkan gelişmeleri takip et. O alanda 2-3 sene sonra götüreceği yol nereyse şimdiden kendini hazırla. Çıktığında dımdızlak kalma. Yani yeni bir şeyler gelişmiş ve sen hiçbir şey duymamışsın. Üniversitede sana anlatılan klasik eski temelde kalmışsın ve bir çıkıyorsun. Ben neredeyim ya falan deme. Günde bir saat, 15 dakika, 20 dakika otobüs beklerken, metrodayken okuyabilirsin. Haber sayfaları okursun, makale okursun. İlgin ne çekiyorsa sana onu eğlenceli hale getirecek yöntemi bul. Oradaki yeniliği takip et, kendini geliştir. Akademinin dışında kişisel olarak kendini geliştir. En iyi versiyonuna ulaşmaya çalış. Her gün kendine hayalini kurduğum Aslı nasıl olurdu, nasıl hareket ederdi, nasıl uyanırdı, uyandığında ne yapardı, ne yerdi, ne içerdi, işte nasıl ders çalışırdı, nereye çıkar eğlenirdi, kimlerle takılırdı diye düşün ve sürekli o en iyi versiyonun, o hayalini kurduğun, belki çocukken yapıyorsundur bunu, hani 5-6 yaşlarındayken üniversitede olmak çok büyük bir şey ve onun hayalini kuruyorsun, ben üniversitedeyken böyle olayım diye. O kurduğun hayaldeki insan nasıl davranırdı onu düşün. Her daim kendini geliştirmeye çalış. Ben üniversite yıllarında bu bilince sahip değildim. En iyi versiyona ulaşmak nasıl bir şey? En iyi versiyon diye bir şeyin olduğundan bile haberdar değildim ama bilmeden yapıyordum. Neden? Çünkü ben hep kendimi geliştirmeyi seviyordum. Sen bilerek yap. Daha üniversite yıllarındayken yaşıtların saçma sapan dediğimiz şeylerle uğraşırken sen en iyi versiyonuna ulaşmış olabilirsin. İşte diyorum ya, yatıp hani telefondan Instagram scrolllayacağına kalk ve en iyi versiyonundaki sen ne yapardın onu yap. Ben şimdi geriye baktığım zaman şunu söylüyorum. Daha çok okurdum.
Kesinlikle daha çok okurdum, daha çok öğrenirdim. Gezebiliyorsam olabildiğince çok gezerdim. Çok gezen çok bilir, çok okuyan çok bilir. Daha fazla insanla tanışırdım, çevremi, network'ümü genişletirdim. İnsanların tecrübelerinden, fikirlerinden olabildiğince öğrenip faydalanmaya çalışırdım. Tabii bunları yaparken yapmayacağım birkaç şey de var. Bunları da birazdan yeri gelince söyleyeceğim. Sosyal anlamda da geliştir kendini. İletişim yeteneklerini geliştir. Çünkü bunlar ileride en çok işine yarayacak şeyler. O matematik problemini çözmek değil belki ama iletişim yeteneklerini geliştirmek, hayat görmek, hayat dinlemek, hayattan tecrübe edinmek birebir. Kendi tecrübelerinle bir kişilik yaratmak ileride inanılmaz kapılar açacak sana. Kendini geliştirebildiğin kadar geliştir. Sevdiğin şeyleri oku, sevdiğin alanlarda etkinliklere katıl. O alanda şeyler yapan insanlara ulaş. Öğrenci kulüpleri olabilir, spor olabilir. Bunlara katıl. Olabildiğince çok insanla tanış. Birbirinize bir şey katacağınız bir sosyal ortamı yaratıyorsunuz en sonunda. Oraya gitmeye uğraş bence. Bunun don't kısmı, yani bunun yapmaman gereken kısmı da antisosyal olma. Kaçma insanlardan. Kim ne der ki falan diye düşünme. Fikrini söylemekten çekinme. Bir konferansa katıldıysan sana bir faydası olsun. Aklına gelen soruyu sor. Yani ne derlerse desinler. Sen oradan alacağın cevabı belki 6-7 sene sonra bir yerde hatırlayacaksın. Bir işine yarayacak. O zaman diyeceksin ki iyi ki sormuşum. Kendini ne kadar genişleteceksen bunu yaparken de olabildiğince kalıplara sıkışmaktan kaçın. Asosyal olmaktan kaçın. Başka insanları kopyalamaktan kaçın. Kendin ol ve kendi yolunda bulacağın, keşfedeceğin şeylere açık ol. Bunları keşfetmeye bak. 7. Başka insanların seni kontrol etmesine izin verme. Üniversite çok yeni bir ortam. Üniversiteye girdiğinde henüz 18 yaşlarındasın. Hayata dair de belki çok bir tecrüben yok o sıralarda. Senle aynı yaşta, aynı yaş grubunda bir sürü insanın olduğu eğlenceli, böyle cümbüşlü bir yere giriyorsun. Orada farklı şehirlerden, farklı görüşlerden, inançlardan bir sürü insan var. Bir kültür şoku yaşıyorsun. Kendini yeterince tanımıyorsan ya da sosyal sınırlarını yeterince iyi koyamadıysan, beğenilme arzusu var ve bunu çok bastıramıyorsan, orada başka insanlar ne düşünür diye bir kimlik tasarlayıp bu kimliğe bürünebilirsin. Bunu yargılamıyorum. Hepimiz yaptık. Oluyor da yani, ister istemez oluyor. Çünkü gerçekten o bir kültür şoku. Hiçbirimiz 18 yaşlarındayken o kadar kuvvetli oturmuş bir kişiliğe sahip değiliz zaten. Hala kendini keşfettiğin bir dönem. Kendini daha işte arıyorsun, keşfediyorsun, bulacaksın. Bu yolculuk onun için var zaten ve üniversite bunun çok önemli bir kısmı. O yüzden kendini yargılamadan böyle şeyleri fark ettiğin zamanlarda mesela arkadaşlarının seni beğenmesini istiyorsun. Arkadaşlarının seni takdir etmesini, onaylamalarını, böyle çıkıntılık yapan kişi olmamayı istiyorsun belki. Takıldığın çevre insanlar belli etkinlikleri yapıyorlar, belli tip giyiniyorlar. Sen de onlar gibi olmak istiyorsun. Aslında öyle biri değilsin, o kadar öyle hissetmiyorsun. Ama onu olmaya çalışıyorsun. Öyle gösteriyorsun. Kendini farklı lanse ediyorsun. Bunları yapma. Kendi kimliğinle, olduğun kişiyle kendini ortaya koymaktan Çekinmeden kararlarını kendin için ver. Olduğun insanın bütün varlığına bürün. Fikirlerini başkaları için değiştirme. Giyinişini başkaları için değiştirme. İnançlarını başkaları için değiştirme. Ne olursa olsun bu senin yolculuğun. Senin yanındaki insanlar seni olduğun gibi kabul etmiyorsa onlar doğru insanlar değildir. O yüzden başkalarını kaybetmekten, yalnız kalmaktan korkma. Çünkü üniversite yalnız da kalsan çok eğlenebileceğin bir yer ama asla yalnız kalacağın bir yer değil zaten. Hani kendi kafandan insanlar buluyorsun. Her yerde bulursun, her dönem bulursun. İyi gelmeyen insanları hayatından çıkarmaktan bahsedip duruyorum ben. Eğer üniversite yıllarında sen bunu yapmaya başlarsan benim yaşıma geldiğinde çevrende daha böyle sote, seni ileriye taşıyan, yükselten keyifli bir arkadaş grubun olabilir. Benim çevremde hep görüp özendiğim şeylerden biri buydu. İnsanların çok güzel arkadaş ortamları vardı. Hele bir tanesine ben de girmiştim ve bir yıl boyunca bu arkadaş grubunun içinde gerçekten kendimi evde hissettim. Herkes bir farklı kafadandı ama birbirimize hep bir şekilde sahip çıkıp yargılamadan, kızmadan, incitmeden konuşmayı da öğrendik. Diğer önerdiğim şeylerle beraber düşündüğün zaman iletişim yeteneklerini geliştirebileceğin, güzel iletişimler kurabileceğin insanlarla olup sen de kendini törpüle, yeri geldiğinde doğru konuşmayı, iyi ifade etmeyi, fikrini utanmadan, çekinmeden söylemeyi bu grubun içinde öğrenebilirsin belki. Böyle güzel arkadaşlıklar edinirsen bunlar yıllarca gidecek, yanında kalacaklar. İnsan kaybetmekten korkmadan, olduğun kişiyi sahiplenerek, çevrendeki insanları değiştirmekten korkmadan, yargılanmaktan korkmadan, farklı algılanmaktan bile korkmadan, çekinmeden eleye eleye, eleye eleye biraz da seçici olup güzel arkadaşlıkları seçip onları devam ettirmeye çalış. Bunu yaparken de zaten arkadaşlık öyle bir şey ki seni kendi içinde geliştirip büyüten bambaşka bir tecrübe yani. Bir üniversitede orası da çok ayrı bir alan hayatta. Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Çevrendeki en yakın 5 kişinin ortalamasısındır gibi gibi sözlerin hepsini aklında tut. Kimlerin yanında adının anılmasını istersin ya da yanındaki 5 kişinin ortalaması olmayı ister misin? Bunu hep düşün. Ortalamayı düşüren insanları çıkarmaktan korkma. Burada yapmaman gereken şey şu. Aman beni sevsinler, aman beni beğensinler, aman benim hakkımda çok zeki, çok güzel, şöyle böyle desinler diye yaşama. Ne derlerse desinler, sen olduğun kişi için yaşa. Başkalarının fikirleri için yaşama. Başkalarının yargılarına göre yaşama. Başkalarının sana yansıttığı şeyler hiçbir zaman senin kim olduğunu söylemeyecek. Hiçbir zaman senin kim olduğunu tanımlamayacak. Sen kendini biliyorsan kimsenin ne dediğinin hiçbir önemi yok. 8. Evet, arkadaş çevresi çok önemli. Kendine güzel bir arkadaş çevresi kur. Olabildiğince çok insan tanı. Network önemli. Kesinlikle çok büyük bir network, yani büyük bir çevre edinmeye çalış. Her yerde bir tanıdığın olsun. Her yerde yüzüne bakabileceğin, istekte bulunabileceğin, ricada bulunabileceğin insanlar olsun. Sen de bu insanlara yardım etmekten çekinme. Başka insanlar senin yardım edebileceğin bir şey söylediğinde yardım istemeden de onlara yardım et ve o network'ü kur, oluştur. Çünkü network ileride senin her yerde işine yarayacak. Ben bunda çok büyük bir hata yaptım. İçinde bulunduğum çevredeki insanlardan haz etmediğim için network kurmayı bırak, yani kendi kabuğuma çekildiğim, yüzüne bakmadığım kimsenin falan dönemler oldu. Ha bu beni korkutuyor mu? Hayır. O gün kuramadığım network'ü bugün kurabilirim. Bugün o insanlarla sohbet edebilirim ama zamanında yapmadım. Network'ümün olmamasının bir işim düştüğünde, bir ihtiyacım olduğunda çok acısını çektim. Üniversite dışından da kur. Bunun en kolay ve keyifli yolu bence şu. Okul kulüplerine katılabilirsin. Buradaki insanlarla sohbet içine gir. Konferanslara falan gidiyorsan, dışarıda herhangi bir hobinle ilgili etkinliklere gidiyorsan buralardaki insanlarla merhaba merhaba demeyi bile bak. Bu o kadar şey değiştiriyor ki günaydın, merhaba, iyi akşamlar demek. Spor salonunda benim en sevdiğim kültür bu. Birisi sporunu bitirip çıkacak ya da ben çıkacağım. İyi sporlar, iyi akşamlar deyip çıkmak bile o insanda hemen güzel bir enerji yaratıyor ve bir gün seni gördüğünde sana daha rahat yaklaşabiliyor. Sen başka bir gün ondan bir ricada bulunmak zorunda kalabiliyorsun ve bir merhaba merhabalığın var, bir birbirinize gülümsemişliğiniz var. Onun enerjisi inan çok farklı oluyor. İçinde bulunduğun ortamlarda basit merhabalardan, iyi akşamlardan çekinme. Olabildiğince güler yüzlü, iyi enerjili ol. İnsanlara sürekli derdini tasanı anlatmaya gitme. Olabildiğince hatta onunla yakın çevrene, çok çok yakın çevrene sakla. Network diye bahsettiğim bu yakın çevrenin dışında kalan daha geniş çevre için fazla sırrını falan paylaşmadığın, hayatından çok paylaşmadığın, iç yüzünü çok göstermediğin ama seviyeli, yani belli bir sınıra kadar hayatına soktuğun bir iletişim kur ve onları orada tutmaya çalış. Burada yapmaman gereken şey de bence şu. Bu insanlara bir dediğim gibi çok fazla hayatın içine sokmak bir hata olur. Çok çevrenin olması iyi bir şey değil. Yakın 3-5 arkadaşın olur. Geri kalanı geniş çevredir. Yani bütün network'ünde kahve içmeye gitmezsin değil mi? 1000 kişiyle 2000 kişiyle gitmezsin. Tanırsın, bilirsin bir yerlerden, işin olur. Bir amaç için beraber bir yerde denk gelirsiniz ya da bir yere gidersiniz. Bu zamanlarda bu insanlara ihtiyacın var. Sürekli de yakın çevrenle olamazsın. Çünkü yakın çevren her zaman seninle aynı etkinlikleri yapmayacak. Her işin düştüğünde onlar sana cevap bulamayacak. Bakış açılarına ve fikirlere de ihtiyacın var. O yüzden olabildiğince çok insan tanı. Bir çevre oluşturmak ve bir çevrede tanınmak, bir şekilde bilinmek de güzel bir his. Mesela kardiyolog oldun. Onlar diyecek ya benim tanıdığım çok iyi bir kardiyolog var. Hemen seni işaret edecekler. O insan olmak da güzel bir şey. Nasıl bilirdiniz dendiğinde iyi bilirdik diyecekleri bir insan ol. 9. Kendine karşı çok sert olma. Bu bir öğrenme dönemi ve başına çok farklı şeyler gelebilir. İyiler de gelebilir, kötüler de gelebilir. Yeri gelecek depresyona gireceksin, acılar içerisinde ağlayacaksın, aşk acısı yaşayacaksın, dersten kalacaksın, ailenle kavga edeceksin falan. Her şey gelecek başına.
Yani her şeye hazırlıklı ve açık ol. Ah bu benim başıma niye geldi diye de zırıldama. Başına geldiğinden dolayı başka insanları suçlayıp onlara karşı sinir, nefret, kin besleme. Kadere küsme, hayata küsme, bileklerini kesme. Hayat bu. Hep gelmeye devam edecek ama özellikle üniversite zaten böyle bir dönem. Zaten dolu dolu yaşıyorsan başına da bir sürü iş gelir. Gelsin, bırak gelsin. Her başına gelen sana ne öğretiyor? Bunlara bakmaya çalış. Kötü bir tecrüben olsa dahi kendini suçlama. Kendine sert davranıp da işte aptal Aslı sen şöyle yaptın böyle oldu falan gibi o iç diyaloğu yaşama. Hiçbir zaman kendini aşağılayan, aptal, salak, şöyle böyle falan diyen, küçümseyen, azarlayan, kızan bir konuma oturtup kendine öyle konuşma. Bir kere o self talk'u hiç geliştirmemen lazım. Ne olursa olsun bir şey yaptıysan bir, elbet bundan alman gereken bir ders vardır. Bu bir hata bile olsa. İki, bunu sen yaptın. Bu senin seçiminde. Sen hayatta sahip olduğun en kıymetli şeysin. En kıymetli şeyin vücudun, bedenin, aklın, zihnin. Kendini hiçbir zaman ne kendin aşağıla, kız, üz, ne bir başkasının sana aynı şekilde konuşmasına izin ver. 10. Bunu söylemekte biraz geciktim belki. Dedim ya, akademik anlamda da kendini geliştir. Network oluştururken akademik anlamda da bir network oluştur. Hocalarınla iyi anlaş. Gün gelecek onlardan belki referans mektubu isteyeceksin. Yüzün olsun istemeye. Benim gibi böyle gidip beni hatırladınız mı diye sormak zorunda kalabilirsin. Bir gün dersinde konuşmamışım adamın. Hep arkadayım, uyuyorum, telefondayım, bir şey. Adama gidip referans mektubu istedim. Ne yazsın benim hakkımda? Derste sürekli uyuyordu. Evet, eğlencenin tadını çıkar. Yani gül, eğlen, yeri gelir derste de uyursun falan. Ama derse de giriyorsan o vakti en etkili şekilde kullan. Öncesinde azıcık bir okuma yap, git. O yaptığın okumanın orada sana çağrıştırdığı sorular varsa onları sor. Öğrenmeye aç ol ve meraklı ol. Meraklı olmak o kadar önemli ki. Bizim ülkemizde şey derler, fazla merak. Merakı kötüleyen o kadar saçma sapan sözler var ki. İnan bir yere götürecekse seni merak götürür. Hem akademi hem kariyer anlamında meraklı olmak sana çok şey kazandırır. Araştırmacı ol. Yani kimse sormakla uğraşma. Kimseden öğrenmekle uğraşma. Okumaya ve öğrenmeye ayrılan zaman mutlaka borcunu öder diye bir laf okumuştum. Ben bu zamana kadar okumaya öğrenmeye ne ayırdıysam gerçek anlamda, yani ezbere değil, öylesine değil, zorunluluktan değil, kendim hevesle, ilgiyle ne zaman buna bir vakit ayırdıysam hep bana geri dönüşünü gördüm. Sevgi, ilgi duyduğun, merak duyduğun şeyleri olabildiğince öğren. Kendini buralarda geliştirmeye de önem göster. Yani akademik kariyer bir daha sonrasında işe dönüşecek senin için. Yani o senin kariyerin olacak. Olabildiğince yatırım yap. Çünkü onlar ileride uzun vadede sana geri dönüş sağlayacak şeyler. Şimdiden bu yatırımı neden yapmayasın? Bugün içinde bulunduğumuz dünyada bilginin bu kadar ulaşılabilir olduğu, herkesin bir tık parmağının ucunda olduğu dünyada bilgi sahibi olmak çok kıymetli bir şey. Çünkü etrafta da bir sürü yalan yanlış da bilgi var. Sen bir şeyin doğrusunu biliyorsan, Bir işte uzmanlaşıyorsan, iyi biliyorsan inan bu sana karşılığını öyle bir veriyor ki sonra sırtın yere gelmez. Akademik anlamda da derslerine girerken derslerden alabildiğin kadar şey almaya çalış. Otur, dersi derste öğren. Sonra az bir vakit ayır ama etkili bir vakit ayır ve o dersi hazmet. En sonunda da sınavına gir. Zaten stres yaşamayacaksın. Biliyorsun, İlgilisin ya. Ona gireceksin, çatır çutur yapıp çıkacaksın. Eğer bu şekilde çalışırsan, dersi derste öğrenirsen, öncesinde ufak bir hazırlık yapıp derse gidersen, sonrasında etkili bir şekilde zamanını kullanıp disiplinli bir çalışma sistemi oturtursan, sınav öncesinde 2 hafta kütüphanede yatıp uyumana gerek kalmaz. Hep düzenli bir hayatın olur. Elinden geleni yap, gerisini bırak. Olmuyorsa bir sebebi vardır. O dersten yine de kalıyorsan bir sebebi vardır. Bir kez daha okuman gerek. O okuduğun ikinci senede belki bambaşka bir şey öğreneceksin. Belki sana bir başka kapı açılacak. Belki birileriyle tanışacaksın vesaire. Yani hayatında olan her şeyin bir sebebi var. O an anlamasan bile de ki tamam, ben elimden geleni yaptım. Olmadıysa okey. 11. Hayatta her şeyin bir sebebi var. Başına gelen şeyler belli bir sebebi olduğu için geliyor ve mutlaka senin iyiliğine geliyor. Bunu o an fark edemeyebilirsin. O an sana çok iyi gözükmeyebilir koşullar. Durumun içindeyken hele gerçekten kara bulutlar çökecek üzerine belki ama hemen de ki bunun bir sebebi var. Yani bu sana ya bir ders niteliğinde ya sana başka bir kapı açıyor. Bunu bil ve içini rahat tut. De ki evet, şu an kötü bir şey yaşıyorum ve böyle böyle duygular hissediyorum. Farkındayım ama bunların hiçbirine kapılmayacağım. Ahvah da demeyeceğim, kızmayacağım, sinirlenmeyeceğim. Bu kötü şeyin bir sebebi var. Ne öğrenebilirim? Bir ders var mı bakayım. Ya da bundan 2 sene sonrası için işime yarayacak bir kapı açılıyor olabilir. Dikkatli adımlar atayım. Bunu hayatının her noktasında yap. Her kararında yap. Her şeyde yap. O an sana olayın içindeyken iyi gibi gözükmeyen şeyler bile yıllar sonra görüyorsun ki aslında meğer sana bambaşka bir kapı açılmış da nereden nereye gelmişsin. Sırf o bir olay başına geldi diye. 12. Aile ekonomisine dikkat edelim. Para biriktir. Paranı oraya buraya çarçur etme. Evet diyorum ki dene. Olabildiğince çok şey gör, çok gez. Tabii ki bunların hepsi para istiyor. Elbette para harcayacaksın ama neye para harcıyorsun ona dikkat et. Yani sürekli gidip Starbucks'tan aynı latte'yi içmek için 1 milyon harcamana gerek yok. Ne yaparsın? Bir gün farklı bir yere gidersin. Bir gün farklı bir yere gidersin. Denemek istediğin şeyleri denersin ama mutlaka kendine güzel bir bütçe oluştur. Bak aylık net giden harcamaların neler? İşte Spotify, Netflix, şu bu falan fix ödüyorsun yani. Onun hesabını yap, onu bir kenara koy her ay. Oradan buradan borç alarak hayatını sürdüren insanlardan olma. Bunları böyle parça parça yaz. İşte bu masrafım bu kadar, bu masrafım bu kadar. Ne olursa olsun kendine oradan biraz para ayır ama. Mesela o ay belki seyahate çıkma. O ay belki işte o etkinliğe gitme. Ya da onu içme. Daha ucuzunu iç. 5 kere içme de 3 kere iç. Her ay kenara bir para ayır. Eğer yapmayı çok sevdiğin bir şey varsa, mesela çok büyük bir hayal senin için yurt dışında bir festivale gitmek. Benim için öyleydi. Ben onun parasını hep kenara ayrı koyuyordum. Bir de biriktirdiğim parayı ayrı koyuyordum. Yapmak istediğim şey için biriktirdiğim para ayrıydı. Genel olarak hayatım, geleceğim için biriktirdiğim para ayrıydı. Haftalık, aylık mutlaka koyuyordum. Ve saçma sapan şeylere de para harcadığım oluyordu. Ona rağmen koyuyordum. Ama Benim bilmediğim şey neydi? Parayı biriktirir, biriktirdiğin gibi durur sanıyordum. Ama biriktirdiğim para enflasyon sebebiyle hele ki böyle bir ülkede şakır şukur eriyor. O yüzden paranı sadece biriktirmekle kalma, yatırım yap. Bu yaştan başla. Ben gerçekten 19 yaşında yatırım yapan insanlar duydum. Halka arz edilen hisseleri takip ediyordu çocuklar. Çok hoşuma gitti. Herkesin hayali milyoner olmak. Değilse bile paranı kenara koymakla kalma. Çünkü o enflasyonda eriyecek. Paranı akıllı bir şekilde dağıtarak, farklı opsiyonlara dağıtarak yatır. Yatırım yapmak ileride bundan 5-10 yıl sonra bile senin hem çok büyük bir birikime sahip olmanı sağlayacak, hem bundan 20 sene sonra belki seni emekli edecek. Psikolojik bir savaş bu. Bir yılda zarar edersin, 2 yılda zarar edersin ama 5, 10, 20 yılda seni zengin edecek. Zengin olmak istiyorsan sadece biriktirme, yatırım yap. Ve erkenden başla ve her zaman yap, düzenli yap. Paranı oraya buraya çarçur etme. Gidip de sürekli make-up, make-up, make-up alıp durma. Makyajım bitmedi ne yazık ki. Geç kalmak üzereyim. Düğün başladı. Ben hala ne giyindim ne makyajımı bitirdim. Ama bunu anlatmak çok keyifliydi. <laughs> Evet, benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadardı. Aslında daha böyle 100 tane falan sayarım. Eğer videoma destek olmak için beğenip yorum bırakırsan çok sevinirim. Tschüss.